Merhaba arkadaşlar. Ee, bu benim kanalımın ilk yeni videosu. Yani ilk kez video çekiyorum. Bugün ben size Minecraft'ta skin yüklemeyi göstereceğim. Yani oyunda tipiniz falan değişecek işte. Başka şeyler de göstereceğim ileride. Mesela Too Many Items, Rei's Minimap modları, Optifine'ı da gösteririm belki. Yani Optifine, Pelerin yüklemeyi de gösteririm. Yani pelerin yüklemeyi de göstereceğim. Yani bütün videolarıma bakın. Bunda sadece skin yüklenecek. Ee, işte şimdi tarayıcınızı açıyorsunuz. Tam ekranda yapalım. Ben bir tane skin yükleyeyim. Mesela ben Planet Minecraft'tan skinslere giriyorum. Tipler var işte böyle. Hmm, yani istediğinize bakın mesela. Benim olduğum gibi pro olanlar ee, ya da istediğiniz bir ismi falan yazın. İşte bir tane güzel tip bulun. Mesela ben şunu seçtim diyelim. Başka bir tane de seçebilirsiniz. İşte böyle bakın etrafa falan. İşte tam güzel falan deyin. Sonra buradan cilt indire gelin. Ve böyle şey oluyor. Bunu masa üstünüze atın. Masa üstünüze atın bunu. Yani masa üstünüze attınız. Size ilk önce şunu bir göstereyim. Girelim oyuna. Benim de hiç şey tip yüklemedim oyuna. Aha. Aha. Giriş. Yani gördüğünüz gibi hiç tip yok ama pelerinim var. Bunu göstereceğim ileride. Yani gittiğinizde falan havalanıyor falan işte. Benim de daha hiç tip değiştirmedim. Daha yeni yükledim. İşte bir sorun olmuş olabilir. Benim oyunum sizde görünmemiş olabilir ama ben de şu an tip yok. Yani onu söyleyeyim ben size en baştan. Tip yok şu an. Bunun ismini Çıhar olarak değiştirin.
Ve burayı açın ve yüzde işareti app data ve tekrar yüzde işaretine basarak, yani tekrar yüzde işareti yapın ve enter deyin. Nokta enter dedikten sonra bir şey açılacak. Nokta Minecraft'a girin. Bin'e girin. Burada Minecraft nokta jar ya da Minecraft diye bir şey olacak benimki gibi. Bunu birlik sağ tuş birlikte aç ve WinRAR'a çevir. Sonra hmm, mob'a geliyoruz. Buradan char, bunu delete ediyoruz. Yani mob'a girin. E, nokta Minecraft, Minecraft jar'ı WinRAR ile açın. Mob'a girin. Mob'a girince buradan res, şu resim şeylerinden char diye bir şey bulun. Char'ı bulduktan sonra onu silin. Sildikten sonra sizin adınızı değiştirdiğiniz, indirdiğiniz tipi buraya atın. Yani bir şey oldu az önce. İşte daha yeni çektiğimden biraz babam kimle konuşuyor falan dedi. İşte char'ı normal Minecraft'ı ilk yüklediğinizde AppData'da char diye bir şey olacak. Bunu sileceksiniz. Sonra kendi char'ınızı buraya atacaksınız. Ve her şeyi kapatın. Minecraft'ınızı açın. Tekrar görünmüyor olabilir bende. Ama yüklenmiş olacak. Bir, bir şey deneyeceğim. Olacak mı bakalım. Aa, ayarlar. Ayarları. Ee, heh, şu an görün, görünüyor olabilir. Eskiden bende hiç tip yoktu. Ama şimdi elimde gördüğünüz gibi tipim o tip haline geldi. Şu an görüyorsanız beni, yani böyle. Tipimiz değişti. Arkamda pelerinim var. Onu diğer videolarda göstereceğim. İşte bu kadar arkadaşlar. Bir videoda daha görüştük. Diğer videoda da görüşmek üzere. Buradaki gördüğünüz şey um, Too Many Items modu. Şurada Rei's Minimap var sağ en üstte. Optifine da var. Optifine var mı? Ha doğru, ben E. Um, gördüğünüz gibi tip bu. Pelerin bu. İstediğiniz yapabilirsiniz.
Yani bu kadar.